Etler yumuşak olmuş. Üç falan. Üç, dört kere çiğnedim, yuttum. Gitti.
Ay afiyet olsun.
Eti severim zaten.
Çok sevindim.
Kuzu, dana, bütün etleri severim. Bu gayet yumuşak olmuş.
Kadir Bey ya çok özür dilerim.
Badem.
Böleceğim. Böleceğim. Çok özür dilerim böleceğim.
Bölüyorsunuz gerçekten böyle. Cevap bile vermeyeceğim sana.
Etler pişmiş. Hayır etler pişmiş ama benimki daha çok pişmemiş miydi lütfen? Etler pişmiş ama benimki daha lokum gibiydi.
Cevap vermek istemiyorum. Cevap verme hakkımı dahi kullanmak istemiyorum.
Hayır hayır hayır.
Ben şu an Altun Hanım'a saygısızlık yapıyorsunuz.
Kesinlikle katılmıyorum.
Çünkü ben Altun Hanım'ın yaptığı, yaptığı, Seda Hanım, Altun Hanım'ın yaptığı yemeği yorumluyorum.
Hayır. Siz bana devamlı laf dokundurmaya çalışıyorsunuz. Hayır, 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 hayır. Size katılmıyorum.
Altun Hanım'ın masasına saygısızlık yapıyorsunuz şu anda. Farkında mısınız?
Hayır, yaptığımı düşünmüyorum.
Tahrik mi ediyor seni?
Hayır, kesinlikle tahrik ediyor. Kesinlikle.
Hayır, e, kıyaslama yaptım, tahrik değil.
Özür dilerim Altun ablacığım. Sen e, kendi yemeğin, tamam kendi yemeğin ama et olarak benimki bir tık daha pişmiş değil miydi?
Bu bir kıyaslama.
Bunun yorumunu yapar mısın?
Şimdi şöyle, e, evet.
Rica ediyorum. Bu da pişmiş bir et ama onu da söyleyeyim.
Öncesinde soteledin galiba onu ocakta etini.
Tabii e, etin suyunu aldık, biraz kaynadı ya.
Sonra fırınlandı.
E,
Evet.
Tamam.
sonradan kapağını kapattık ya.
Sote demeyeyim de haşladı.
Heh, bu etin pişmesi.
Yani evet, o bir aşamadır.
Hı.
Pişmesini daha kolaylaştırır, daha da yumuşatır aynı zamanda.
Ben de aynen o şekilde yaptım.
Bu sırf tencerede, yani bu fırınlanmamış.
Yok o zaten senin etine kötü demiyor. Ama diyor benim etim pişme aşamasından daha yumuşak değil miydi?
Biliyorum, biliyorum.
Hani benimki on iki kere çiğnendi de bu üç kere de yutuluyor.
on iki değil Kadir Bey lütfen, kırk değil mi? kırktı değil mi?
Gene taklidimi yapın, bekliyorum.
Yo, taklit yapmadım.
Yapın yapın, biraz önce yaptınız ya.
kırk dediniz ya. kırk dediniz ya, onu söylüyorum.
Biraz önce yaptınız ya, gene yapın.
Yo
Ama yedide
O, o
hayır.
yuttuydu ikinci sefere.
masada saygısızlıktır. Ben bunu yorum yapıyorum. Altun Hanım'ın yemeğine, yemeğine boş konuşuyorsunuz.
Ben saygısızlık olarak görmüyorum.
Altun Hanım şu anda öyle.
Boş mu konuşuyorum? Ben mi? Yok hayır, kesinlikle düşünmüyorum.
Sabahtan beri taklidimi yapıyorsunuz.
Size katılmıyorum. Siz, siz hayır ya, hayır siz oynuyorsunuz.
Üç bugün siz oynuyorsunuz Seda Hanım.
Kesinlikle oynuyorsunuz. Hayır kesinlikle siz oynuyorsunuz.
Benim üstüme gelerek
Benim etimi kırk kez çiğneyen o zaman bunu elli kez çiğner.
cevabımı beklemiyor bile.
Seda Hanım, gerçekten abarttınız. Taklit yapmak nedir yani?
Vallahi Seda Hanım size helal olsun. Çok güzel taklitini yaptınız.
Peki buyurun cevap verin.
Hayır.
Benim üstüme gelerek, üçüncü gün bugün, üçüncü masadayız. Benim üstüme gelerek kendinizi öne atıyorsunuz.
Evet.
Öne çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Direkt üstüme gelmiyorsunuz.
Ne yapıyor?
Böyle laf batıra batıra geliyorsunuz.
O da bir mevzu. Farkında mısın?
Evet, çok güzel başarıyorsunuz. Ama
Peki.
Kesinlikle.
cevabını da alıyorsunuz.
Rahat ol.
Evet, ben rahatım.
Devam et.
Ben çok rahatım.
Ne güzel tatlı tatlı atışıyorlar. Peki bu et Seda'nın etinden, bu et, et Seda'nın etinden daha mı iyi
Taklit yapsaydı bir.
Yapıyorum zaten.
pişmiş?
Tiyatroya gidin siz bence buradan sonra.
Tiyatroya gidecek ilk kişi sizsiniz.
Peki ben soruma cevap almak istiyorum.
Sizsiniz bebeğim.
Arkadaşlar.
Tiyatroya gidecek ilk kişi sizsiniz.
Ben yorum yapmak istiyorum. Altun Hanım'a çok sizin sizin e, sizin aracılığınızla şu an Altun Hanım'a ben de saygısızlık yapıyorum.
Ben de size artık cevap vermek istemiyorum. Yok, size cevap vermek istemiyorum. Yok. Özür dilerim Altun Hanım kendi adıma.
Çok özür dilerim.
Önemli değil, önemli değil canım.
Çok özür dilerim.
Peki ben soruma cevap alamadım.
Buyurun efendim.
Bu et Seda'nın etinden daha mı iyi pişmiş?
Yumuşaktı, çiğnedim, yuttum.
Sorumun cevabı bu değil ama. Daha mı iyi pişmiş?
Evet, daha iyi pişmiş.
Peki. Daha iyi piştiğini söylüyor.
Açıklayarak cevap verdim Kadir Bey.
Peki.
Bademler, üzüm, kayısı hepsi birbirine uyumlu. Tadı, lezzeti güzel. İlk defa yedim. Evet, ben de bir aşure benzetmesi yaptım aklımda.
Evet.
Sesli düşündüm. İncelerken de bir sürü meyve var dedim. Tat, tatlı, tatlı, et tuzlu.
Tecrübe etmediğimiz için şimdi bazıları.
Eti çok severim. Ben eti tek başına çok severim.
Evet.
Bir ön yargılı oldunuz mu acaba?
Yanına bir şey eklemem. Oldum. Gerçekten oldum.
Ne dediniz mesela? Eti, yemeği duyunca.
Dedim, aa, aşurenin içine bir kilo et kattık herhalde dedim. <laughs> Dedim yani.
Peki pilav nasıl olmuş?
Pilav evet tane tane olmuş, güzel düşmüş ama ben e, bu benim fikrim. Domatesi böyle kıpkırmızı masada böyle açmalı çiçek gibi kırmızı severim.
Kıpkırmızı olmaz Seher Hanım ya. He.
Kaç tane domates koydun ya da rendeledin abla buna?
Ya bu benim naçizane Altun Hanım.
Anladım.
Böyle hani e, beyaz tabağın üstünde böyle kıpkırmızı olsaydı, böyle bir içim açılsaydı.
Evet.
Bu kadar.
O da işte yine tercihe giriyor bence Seher Hanım. Çünkü yani çok fazla kırmızı olsaydı domatesin e, ekşiliği, asidi e, bozabilirdi belki tadını.
Benim beklentim daha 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 kırmızı olmasıydı.
Anladım.
Ama evet, salatanıza geçeceğim. Salatanın evet suyu. Yani şu an ekmek bandırmayı çok istiyorum. E, çok,
Var ekmek.
Ekmek var, bandırabilirsiniz.
çok severim. Ay, alabilir miyim?
Lütfen.
Buyurun Dilfüze Hanım, uzatabilirsiniz.
E, e, diğer e, domatesi çok teşekkür ederim. Domatesi, salatalığı, sosu da sosu da iyi olmuş.
Salatayı da beğendiniz. Peki afiyet olsun. Ekmek banın bu arada, rahat rahat yiyin.
Afiyet olsun.
Sadece pilav konusunda
Dilfüze Hanım devam edin lütfen.
Peki bu arada yemeğini beğenenler devam etsin.
Evet.
Ben yorumumu yapayım. Afiyet olsun hepinize. Altun ablacığım.
Efendim.
Ana yemek konusunda ben konuşmayacağım. Tabağım konuşsun. Görmüş olduğun gibi gayet hepsini bitirdim. Etin de olması gerektiği gibi pişmiş.
Afiyet bal şeker olsun.
Kayısın da gayet güzel. İncirin de aroması çok güzel. Tuzu çok güzel. Bayıldım. Yani bak Dilfüza koyun eti sevmeyen biri olaraktan, kuzu eti sevmeyen, sevmeyen biri olaraktan yedi.
Afiyet olsun.
Çünkü kokusu o kadar ağır bir kokusu yok. Bir de özellikle bir kayısıdan bir etten alınca o ağır tadını kesiyor, bastırıyor.
Evet. Evet.
Pilavın normalde bu pilav lapa olur. Lapa gelir ama lapa gelmedi. Pirinçlerin güzel pişmiş. Domatesini de güzel ayarlamışsın. Seher Hanım biraz daha domates beklemiş olabilir. Herkesin evde yapma tercihi farklı.
Tabii. Tabii.
Salatanın sosu inanılmaz güzel olmuş. Ekşisi, tuzu, lezzeti gayet güzel.
Afiyet olsun.
Ben ana yemeğinde, pilavını da çok beğendim. Eline sağlık. Tecrübeni de yemeklerini de konuşturmuşsun. O zaman şekerpare gelsin. Haydi bakalım.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.